Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta savaşacağım ama küçük köyde savaşacağım. Abonelikten çıkan iki arkadaş var. O iki arkadaş geri olursa güzel olur. Yani manav değil benim kanal. Onu da söyleyeyim tekrardan. Artık olun yani. Gına geldi söylemekte. Belli ki anlamıyorsunuz. Anlamayan bazı arkadaşlar var. Belli ki anlamıyorlar. Doğum günüme özel abone olun diyorum. Yani sevindirme amaçlı olun diyorum. Siz inadına çıkıyorsunuz ya. Böyle bir şey yok. İlla öfkelenmem mi gerekiyor yani? Başkalarına oluyorsunuz, bana gelince çıkıyorsunuz ya. Haksızlık yani. Hayret bir şey ya. Tekrar geri olursanız güzel olur. 666 neye? Dalga mı geçiyorsunuz? Vallahi küfür edeni de yorumunu gizleyeceğim. Haberleri olsun. Güzel günümü mahvetmemeye çalışıyorum. Siz mahvediyorsunuz. Mahvettirmeye çalışıyorsunuz güzel günümü ama yemezler. Abone olun, bir de like atın, tamam. Başka bir şey istemiyorum. Neyse, video bu kadardı. Görüşürüz.